Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Robogot. Bugün sizlere Titanlara nasıl video çekilir, bunun için ne gereklidir onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Titanlara video çekmek için bir şampiyonda ilk 3'te olmalısınız ya da 1 milyondan fazla ustalık puanına sahip olmanız gerekiyor. Videoyu çekerken dikkat edilmesi gereken birkaç kural var. Öncelikle kendinizden bahsedin. Kim olduğunuzdan, şampiyonunu ne kadar süredir oynadığınızdan, o şampiyonla alakalı sıralamalarınızdan, varsa kanallarınızdan falan bahsedebilirsiniz. İkinci olarak antrenman modunda kuklalar üzerinde ya da özel oyunda arkadaşlarınız üzerinde yeteneklerinizi anlatarak uygulamalı bir şekilde göstermeniz gerekiyor. Kısaca şöyle yani anlattığınız her şey ekranda görünmeli. Üçüncü olarak da düşük elo bir maçta yüksek kill'le yani 1v9 attığınız bir maç öyle bir oyun oynamanız gerekiyor. Neden düşük elo? Çünkü genelde video çeken kişiler ilk videosu olduğu için gergin oluyorlar. Bu yüzden hani onların kendi eloları yüksek. Eyvallah, Challenger'da falan oynuyorlar ama yüksek elo'da video çeken kişiler rahat olamıyor. Bu yüzden düşük elo'da daha rahat, daha stressiz bir oyun çekmelerini istiyoruz. Zaten burada amaç teknik olarak karakteri size öğretmek. Tüm detaylarıyla her şeyi öğretmek. Oynanış olarak kimse kendini yüceltip ben çok iyi oynuyorum demek istemiyor ki videoda. Sadece karakteri iyi bildikleri için karakteri öğretmeye çalışıyorlar. O yüzden yüksek elo veya düşük elo olmasının farkı yok. Sadece daha rahat olduğu için düşük elo'da çekiyorlar. Yüksek elo maçlarını izlemek istiyorsanız da zaten onların kanalına abone olarak yüksek elo maçlarını da izleyebilirsiniz. Şimdi video çekmek için kullanacağınız program yani OBS'in ayarlarını size göstereceğim. O ayarları yaparak da video çekebilirsiniz. Evet gençler, OBS'i indirdik. Size ayarları göstereceğim. Ayarlar kısmı sağ altta gördüğünüz gibi mouse'da gösteriyorum. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Çıkış kısmına geliyoruz. Şimdi yukarıdaki çıkış modu sizde basittedir. Bunu gelişmişe alıyoruz arkadaşlar. Sonra kayıt kısmına geliyoruz. Buradaki FLV'yi MP4 yapıyoruz. Bunlar edit programları için MP4 gerekli olduğu için MP4 şart. Tür standart. Kayıt yolunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Masa üstünü veya herhangi bir klasörü ayarlayabilirsiniz. Kodlayıcı, yayın kodlayıcıyı kullandan ekran kartını seçeceksiniz. Nvidia. Önce bir Nvidia'yı seçip kayıt almayı deneyin. Nvidia olmazsa da X264 de tercih edilebilir. Ama çoğunlukla ekran kartını seçtiğiniz zaman bir sıkıntı çıkarmadan kayıt alabiliyorsunuz. Burada ben ekran kartımı seçiyorum. Siz de ekran kartınızı seçin. Bit hızı. Bunu 5000 ya da 10.000 yapabilirsiniz arkadaşlar. İkisini de farklı farklı deneyebilirsiniz. Ben 10.000 tercih ediyorum. 5000 de olur, sıkıntı yok. Tamam, bit hızını 10.000 yaptık. Başka bir ayara gerek yok buradan. Burası bu şekilde. Video ayarlarına bakıyoruz arkadaşlar. Video ayarları. Bu ikinci taraf 1280'e 720. Sağ taraftaki oka basarak en üsttekini seçiyoruz. 1920 1080. İkisi de aynı olacak yani. 1920'ye 1080 olacak. Keskinleştirilmiş boyutlandırma 16 örnekten 36 örneğe çıkarılacak. FPS'te 30'dan 60'a çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu video ayarları da bu şekilde. Gayet kaliteli video çekebilirsiniz. Bu şekilde. Uygulaya basıyoruz. Tamam. Kaynaklar kısmına yani bu kısma sağ tıklıyoruz. Ekleye basıyoruz.
Buradan oyun yakalama ekliyoruz arkadaşlar. Oyun yakalamayı ekliyoruz. Direkt tamam basın. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Burada yine direkt tamam basıyoruz. Sonra LoL'ü açıyoruz. Siyah ekran olarak görünür sizde. Antrenman moduna gireceğiz. Eğitim, antrenman modu. Başlat. Hemen başlatalım. Ayarın devamı için oyunun içine girmeniz gerekiyor çünkü. Algılaması için. Evet, şu an OBS'te algılamış olması gerekiyor. Bakalım, direkt algılamış gördüğünüz gibi. Hatta burada da şu kilide basın ki ekran böyle sağa sola kayabilir yanlışlıkla. Mouse'la falan sağa sola kaydırabilirsiniz bu şekilde. O yüzden tam ekrana sığdırdıktan sonra istediğiniz ayarı yaptıktan sonra kilitleyin. Garanti olsun, sağa sola kaymasın. Bazen algılamayabilir. LoL'ü OBS görmeyebilir arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Onu da göstereceğim. Oyun başlasın. Bazen çünkü oyunu açsanız bile OBS siyah ekran kalabiliyor, algılayamayabiliyor. Onun için de oyun içinden görüntü ayarlarına gelin. Sizde bu tam ekrandır. Tam ekran olduğu için algılamıyordur. Siyah ekrana düşüyordur. Bu yüzden bunu çerçevesiz alıyoruz. Tam ekrandan çerçevesiz aldığımız zaman kesinlikle algılar. Siyah ekranda kalmaz yani. Oyun yakalama algılar. Evet. OBS ayarı da bu şekilde. Şimdi ses ayarını göstereyim size. Öncelikle tabii oyun sesini kısmanız gerekiyor. LoL'ün kendi içindeki sesi bayağı bir kısın. Sizin sesinizi bastırmasın. Çünkü bazen oyun sesi çok yüksekte kalıyor. Fark etmiyorsunuz. Kayıtlarda sizin sesinizi bastırıyorlar. O şekilde videoyu yayınlayamıyoruz maalesef. Bu yüzden bunu engellemek için oyun içinden ses kısabilirsiniz veya Discord'da falan arkadaşlarınız vardır. Onların sesini engellemek için de buradan garanti olsun diye masaüstü sesi eksi 15 desibele alabilirsiniz. Direkt eksi 15, eksi 15 veya eksi 20. Eksi 20 desibel, eksi 15 desibel sizin işinizi görür. Sizin sesinizi bastırmaz yani. Mikrofon ayarı için de mikrofona sağ tıklayın. Filtreler kısmına gelin. Burada gürültü bastırma seçeneği var. Bu sizde yoktur. Bunu eklemek için de buradaki gri, koyu gri alana sağ tıklayın. Ekleye basın ve gürültü bastırmaya ekleyin. Direkt bastırmaya ekleyin. Tamam basın. Direkt tamam basın. Herhangi bir ayar yapmanız gerek yok. Ayarsız yani. Direkt gürültü bastırmaya eklerseniz mikrofonun altındaki dip sesi yok etmiş olursunuz. Arkadan cızırtı gelmez. Ses ayarları da bu şekildeydi. Başka da bir ayar yok. Bu ayarları yaptıktan sonra videoyu çekebilirsiniz zaten. Herhangi bir sıkıntı olursa da bana Instagram adresinden ulaşıp yazabilirsiniz. Şu şekilde sıkıntı oldu diye çözeriz. Evet arkadaşlar. Sıralamaya baktığımız site League of Graphs. Bu siteye girin, League of Graphs'a. League of Graphs'a girdiniz. Buradan derecelere basıyoruz. En iyi oyuncular. En iyi oyunculara basıyoruz arkadaşlar. Sıralamaya buradan bakıyoruz. Mesela Server TR. Genelde Türkiye birincilerini aldığımız için. Şampiyon seçiyoruz buradan. Örnek mesela Urgot. Seçelim.
Bakın ben şu an mesela TR 5.ymişim. Türkiye 5.si. İlk 3'te olmanız gerekiyor yani kısaca. Şu ilk 3'teyseniz eğer Titanlara video çekebiliyorsunuz. Mesela herhangi bir şampiyona bakalım. Örnek işte Aatrox. Baktık TR Aatrox. İlk 3 mesela işte Pekin Civcivi, Döşemeci ve IG Voki. Bunlar Titanlara öğretici video çekebilirler arkadaşlar. Bahsetmiştim zaten. Sıralamada ilk 3'te olmanız gerekiyor ya da 1 milyon üzerinde ustalık puanına sahip olmanız gerekiyor. Yani o da bu şekilde. Tek bir hesapta ve TR serverında 1 milyondan fazla ustalık puanınız varsa yine video çekebiliyorsunuz. Basit kurallar. Ya bu sıralamada ilk 3'te olacaksınız, TR ilk 3'te, ya da 1 milyondan fazla ustalık puanına sahip olmanız gerekiyor. Böyle video çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an Titanlara nasıl video çekilir onu gösterdim size. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yine aklınıza takılan bir soru olursa bana ulaşabilirsiniz. Instagram Robogoz. Yeni birincilerimizi bekliyorum. Yeni OTP'lerimizi bekliyorum arkadaşlar. Şu anda video çekebilecek kişi sayısı oldukça azaldı. Yani ben de farkındayım. O yüzden yeterli kalitede videolar çıkaramıyoruz. Farkındayım bunun. Ama yani inanın bana ben daha çok video çekmek istiyorum. Fakat video çekebilecek kişi sayısı çok az arkadaşlar. Düşündüğünüzden çok az. Eskiden her gün birini bulurduk video çekebilen ama çoğu bıraktı veya West'e geçti. Ya da sıralama kasmaya bıraktılar. O yüzden yeni birinciler bulmayı ben de istiyorum. Birinciler dediğime bakmayın. İlk 3, birinci, ikinci veya üçüncü veya yeni OTP'ler 1 milyon üzeri. Video çekebilecek kişileri bulmayı çok istiyorum arkadaşlar. Yani bana ulaşabilirsiniz. İnsanlara video çekebilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.